Adi Guru Shiva. Adi en önce gelen, ilk olan, Guru öğretmen demek. Yani ilk öğretmen. Shiva kendini farklı formlarda gösterir ve bir gösterdiği formda öğretmen olma halidir. Ee, Shiva'nın nasıl öğrettiğini anlamamız için mitolojiden bir hikayeyle başlamak istiyorum. Ee, bir yedi bilge e, kimliği vardır. Ee, Septarişi, e, yedi bilge demek. Yedi bilge, bilgeliğin en üst mertebelerine gelmiş insanlar, öğretinin daha da derinlerine gitmek açısından bir öğretmen arayışına girerler ve dağ taş yürümeye başlarlar. Kaylaş'a gelirler. Kaylaş'ta o en üstün nitelikli öğretmenin varlığından haberdardırlar ve orada Shiva'yı bulurlar. Shiva dağın içinde kendi meditasyonunu yapan bir formdadır. Giderler sorarlar, usta derler, anlat bize. Shiva meditasyonuna devam eder. Aralarında konuşurlar, duymadı mı acaba bizi derler. Yok yok meditasyonda bir oturalım bekleyelim derler ve Shiva'nın yanına otururlar. Shiva'nın hiç hareket etmemesine rağmen, hiçbir dinamik içinde olmamasına rağmen sanki etrafında olmak bir huzur verir, bir dinginlik verir. Sanki Shiva hayatın kendisidir. Sanki Shiva bir nefes alıyormuş gibi, bir nefes veriyormuş gibi yaşamın genişlediği bir yerde duruyordur. Ama aslında hiçbir dinamik yoktur Shiva'nın içinde. Shiva'nın bu halini duymaya başladıklarından itibaren onlar da meditasyona girerler ve Shiva'nın ne demek istediklerini, Shiva'nın öğretilerini yavaş yavaş anlamaya başlarlar. Böyle bir yerden bütün öğretilere sahip olurlar, dünyaya geri dönerler ve bu yedi bilgenin aktarımları sonucunda öğretmen öğrencisini yetiştirir, öğretmen yapar. O öğrenci öğretmen olduktan sonra öğrenci yetiştirir ve dalga dalga bilgi yayılmaya başlar. Şimdi burada aldığı bir bilgiyi birine aktarıp birine aktarıp yavaş yavaş bugüne kadar getirmeyi bir sembolizm olarak düşünüyoruz elbette. Çünkü bu bilgi öyle olsaydı entropi kanununa e, denk gelecek şekilde unutulurdu, kaybolurdu, değişirdi, dönüşürdü. Fakat öğretilerin dönüşmemesi ve öğretilerin aynı kalmasının nedeni Shiva'nın aktarım tarzı.
Şimdi birçok sembolizm var bu hikayenin içinde. Bir kere yedi bilge Shiva'nın yanında oturup Shiva hiç konuşmamasına rağmen Shiva'dan her şeyi öğrenebiliyorlarsa eğer, o zaman Shiva sessizliğin içinden bir aktarım yapabiliyor demektir. Ama daha da önemlisi, sessizliğin içinde durduğun zaman gerçek aktarım oluşur anlamına geliyor bu. Buna yogada e, çita vritti niroda deniyor. Çita vridi niroda, zihnin yavaş yavaş sakinleşme ve saflaşma sürecini bize anlatıyor. Zihnin dingin olması öğretiyi getiriyor. Zihnin dinginse sen kendinle buluşup kendi içindeki doğruları keşfetme sürecine giriyorsun. Bu da Kur'an'daki oku kelimesinin gerçek anlamı gibi önümüze geliyor. Yani oturup da bir kitabı okuyup başka bir aktarımı, başka bir taraftan gelen aktarımı algılamak değil, aslında kendini oku anlamında okumaya başlıyorsun. Şimdi bu bir anahtar sembolizm. Bunun yanında e, yanında oturarak aktarımı almak çok önemli. Biz buna öğretmenin yanında oturma anlamına gelen satsang diyoruz. Çünkü satsanglarda öğretmen sadece bilgiyi kelimelerle aktarmıyor, aynı zamanda duruş şekliyle, ifadesiyle ve yaşam tecrübesiyle bir projeksiyona dönüştürüyor. Bir derin aktarım, projeksiyonla zenginleştirilmiş bir aktarım olarak bilgiyi aktarıyor. O yüzden yanında oturmak, sessiz olmak ve sadece kendini ona açmak olarak ifadeler bulabiliyor. Ee, aynı zamanda adi kelimesini kullanıyor olmasının nedeni e, yoga geleneğinin ilk olan demek. Tüm öğretilerin kaynağının Adi Guru'dan geliyor olması, tüm öğretilerin kaynağının bir noktadan geliyor olmasına işaret ediyor. Evrenin aklından, bütünün ilahi olanın, kutsal olanın kaynağından bilginin aktarıldığını, gerçeğin bir olduğu gerçeğini ifade ediyor. Ee, bu sembolizmlerle anlatıldığı zaman bu hikaye, e, Guru'nun genç bir delikanlı, fiziksel, zihinsel e, algı olarak zirvede bir e, form, bir eril form olduğunu görüyoruz. Ama öğrencilerinin daha yaşlı olduğunu görüyoruz. Fakat baktığımızda öğrencilerin fiziksel olarak daha küçük olduklarını görüyoruz. Bu da şöyle bir sembolizm olarak önümüze geliyor. Aslında Shiva yaşına göre bir öğretmen değil, aslında içsel evrimine göre bir öğretmen halini alıyor. Yani öğretmen olmak yaşla başla ilgili değil, içsel evrimini tamamlamakla ilgili, içsel uyanışlarını hayatına geçirmiş olmakla ilgili. Ee, Adi Shiva Guru bize bir aktarım yapmanın, bir konuyu bir başkasına öğretmenin ne kadar derin, ne kadar farkındalıklı, ne kadar kutsal bir alandan olabileceğini hatırlatan en primal, en başlangıç seviyesindeki temel yapıyı taşıyan öğretmenimiz. Adi Guru.